Hazırlamış olduğumuz bu doğal saç bakım yağının saçımız üzerindeki inanılmaz etkilerini bilseniz hemen denemek isteyeceksiniz. Öncelikle saç köklerini güçlendiriyor, saçların dökülmelerini önlüyor ve seyrelmeyi gideriyor arkadaşlar. Saçlarımız gür ve hacimli olacak. Daha canlı, daha parlak görünüm sağlayacak. Çünkü hazırlamış olduğumuz bu yağ saçın ihtiyacı olan tüm besini karşılamasını sağlıyor. Böylelikle de saçlar çok daha canlı ve sağlıklı oluyor. Saçlar cılızlaşmadan ve dökülmeden hızlıca uzamış oluyor. Burada bir orta boy soğanın yarısını kullanacağız. Ancak soğanın kabuklarını iyi bir yıkadım ve kuruladım. Tamamen kuruduktan sonra bundan yararlanacağız. Soğanın e, saçlar üzerindeki etkileri saymakla bitmeyecek kadar e, yüksek oranda arkadaşlar. Kabuklarıyla kullandığımız için kabuklarındaki bütün vitaminleri de almış oluyoruz. Çünkü soğan kabuğu solmuş ve yıpranmış saçlara canlılık verecek kadar etkilidir. Saçları dipten uca kadar besleyici özelliğe sahip. Kimyasal madde olmadan saçların ihtiyacı olan vitamini karşılamaya tek başına bile yeterli oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde kabuklarıyla birlikte bunu ısıya dayanıklı bir kabın içerisine aktarıyorum. Ve şimdi diğer malzeme. Burada kullanacağımız saçlarımız için olmazsa olmazımız diyebileceğim ve saçlara inanılmaz bakım yapacak olan üç diş orta boy büyüklükte sarımsak. Yine kabuklarıyla kullanıyoruz. Kabuklarını yıkayın ve tamamen kuruduğundan emin olun. Birkaç parçaya bölüp bunu da soğanlarla bir araya getiriyorum. Ee, sarımsağın içeriğinde bulunan bütün vitaminler saç dökülmesine karşı inanılmaz bir şekilde işliyor arkadaşlar. Saç gelişimini hızlandırıyor ve saçların beyazlanmasını da engellemiş oluyor. Ve şimdi diğer taraftan kullanacağımız malzeme zencefil. Burada özellikle taze zencefil kullandım ben. Şöyle ceviz büyüklüğünde bir zencefil yeterli olacak. Yine kabuklarını yıkayın ve kabuklarını kurutun. Daha sonrasında bunu da küçük küçük e, minik minik küpler halinde doğrayıp buraya ekliyoruz. Zencefil kan dolaşımını artırıyor. Saçları köklerden itibaren besliyor. Böylece saçlar güçleniyor ve saç dökülmesi engelleniyor. Saçın ihtiyacı olan bütün besini aldığında büyümesi daha da güçlü oluyor. Saçların güçlü uzadığı için de cılızlaşmadan ve dökülmeden sağlıklı bir biçimde ve canlı bir biçimde uzamış oluyor.
Burada yüz milim yani bir çay bardağı ölçüsünde zeytinyağı kullanıyorum. Kantaron yağı, e, Hindistan cevizi yağı gibi yağla da yapabilirsiniz. Hatta ayçiçek yağı ile de yapılabiliyor bu. Şimdi bunu da ekledim. Tüm malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Bu hazırlamış olduğumuz yağda bunu su banyosu yapacağız arkadaşlar. Yani benmari usulü olarak ocağımızda bu şekilde orta hararetteki bir ısıda tam otuz dakika bunu ara ara karıştırarak üzerine kesinlikle kapak örtmüyoruz. Ağzı açık olarak yapacağız. Çünkü üzerine kapak örterseniz e, kapaktaki bütün o buhar suyun içerine geçecek ve yağın etkisi gitmiş olacak. O yüzden kullanmış olduğumuz tüm malzemelerin kuru ve steril olmasına da bu arada dikkat ediyoruz. Tahta kaşık yardımıyla ara ara karıştırarak bunu otuz dakikaya tamamlıyorum ve kaynama işlemi tamamlandığında bunu sıcak suyun içerisinde bırakıyoruz arkadaşlar. Su tamamen soğuduktan sonra bunu suyun içerisinden alıyoruz. Hatta vaktiniz varsa şöyle beş altı saat kadar, hatta akşamdan hazırlayın sabaha kadar bu şekilde bu yağı bekletin. Ben on iki saat, ben, e, takribi olarak on iki saat kadar, e, soğanları, yani o yağın içerisindeki bütün malzemeleri o şekilde beklettim. Geceden hazırladım, sabaha kadar bunu bu şekilde beklettim ve daha sonrasında süzme işlemi yapıyoruz. Bu, e, hazırlamış olduğumuz tarif çok eski yıllara dayanan ve, e, alternatif tıpta kullanılan bir yöntem arkadaşlar. E, saçlardaki o cansızlığı gideriyor. Kellik, saç kıran, saç dökülmesi ve beyaz saçlar için oldukça etki ediyor. Kadın ve erkek herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir yöntem bu. Bu yüzden, e, her evde bulunması gereken bir, e, yağ çeşidi diyebilirim. Çünkü saçlarımızın sağlığı açısından, e, birçok önem arz ediyor. Örneğin hasar görmüş saçları onarıyor. Kafa derisindeki enfeksiyonları gideriyor. Dış etkenlerden kaynaklanan kırılma, kuruluk, saç dökülmesi gibi durumları en alt seviyeye indirerek sağlıklı ve canlı saçları size sunacaktır.
Bu kullanmış olduğumuz üç tane malzeme saçlarımız için gerekli olan vitamin ve mineraller açısından oldukça zengindir arkadaşlar. Bol miktarda kalsiyum barındırıyor. Saçların uzaması için oldukça etkili. Ayrıca soğan ve sarımsakta sülfür içeriyor. Bu sayede saç için gerekli olan keratinin üretilmesini de sağlıyor arkadaşlar. Yani saçlarımızı iyileştirecek, saçlarımızın parlak ve dolgun görünmesini sağlayacak. Hani şöyle alın kısımlarının boşlukları vardır. Oralarda açılmalar meydana gelir. Ve ne yaparsanız yapın oralardan saç gelmez. Ya da belirli alanlarda seyreklik vardır. Oraları da ne yaparsanız yapın dolduramıyorsunuz ya da saç kıran gibi sorununuz var. E, bu konuda da oldukça faydasını göreceksiniz bu tarifin. Ve şimdi bizim yağımız artık otuz dakikayı tamamladı. otuz dakikadır ara ara bu şekilde karıştırarak bakın alttaki suyu da tamamen bitmeye başladı. Ocağın altını kapatıyorum. Burada tekrar belirtiyorum başta söylediğimde kaçıranlar için. Bu suyun içerisinde su, alttaki su soğuyana kadar bu şekilde bekletiyorum. Daha sonrasında bunu suyun içerisinden alıp on iki saat kadar bir kenarda bekletiyorum. Daha sonra süzme işlemi yapacağım. Ee, yine kullanacağımız kapların kuru ve steril olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz yağ bize e, dört beş uygulamaya kadar yetecektir. Benim saçlarım omuzlarımda örneğin bana dört beş uygulamaya kadar yeterli oluyor. Bunu bu e, hafta başladınız diyelim. Bir gün arayla saçlarınıza uygulayın. Saçlarınız kuru olacak, ıslak olmayacak. Kirli ya da temiz olması fark etmiyor. Sadece ıslak olmayan saçlara. Uygulama öncesi saçlarınızı mümkünse tahta bir tarakla güzelce tarayın saç uçlarına kadar. Daha sonra sadece saç e, diplerine şöyle parmak uçlarınızda bu yağdan alıp kullanacağınız kadarını ayrı bir kabın içerisine alın. Oradan parmak uçlarınızı batıra batıra saç köklerinize masaj yaparak komple saçınıza uygulayın. Daha sonrasında saç uçlarına kadar tekrar ellerinizle bu yağdan uygulama yapın. Ee, en az bir saat, en fazla iki saat kadar saçlarınızda kalabilir. Saçlarınıza önce ılık suyla bir e, saç kremiyle, burada önemli olan saç kremiyle ilk önce bir akıtıyoruz. Daha sonrasında saçlarınızı şampuanlayıp ardından tekrar saç kremi kullanıyorsanız kullanabilirsiniz.
E, bu yağı buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Yağımız iki üç aya kadar dayanabiliyor. Daha fazla ölçülerde yaparsanız diye. Düzenli olarak bu şekilde e, bir hafta içinde dört beş uygulama yapın. iki üç ay ara verip tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. E, kaşlara uygulanıyor mu diye soranlar olacaktır. Evet, kaşlara uygulanıyor. Dikkatli bir biçimde kaşlarınıza uygulayabilirsiniz. Kaşlarınızın da dökülmesini durduracaktır ve daha dolgun görünmesini sağlayacaktır. Yalnızca kirpiklere uygulanmıyor. Bunu da e, bilmenizi istiyorum. Yağı cam ve e, kapaklı bir kabın içerisinde ya da porselen bir kavanozunuz varsa o da olabilir, hiç fark etmez. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Kullanacağınız kadarını alıp hafif bir ılındırıp o şekilde uygulama yaparsanız daha e, hızlı sonuç elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de uygular ve memnun kalırsınız. Altta yorumlar bölümünde lütfen sizler de isteklerinizi dile getirin. Kısa sürede hepinize dönüş yapıyor olacağım. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.